Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha besa minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, inşallah Selefilik kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah bu kitapta son merhaleye geçtik, son derse geçtik. İnşallah bu derste bu kitabı bitiriyoruz. Rabbim e, muvaffak ettiği için e, ona şükrediyorum. Evet. Son merhale araştırmanın sonuçları diyor alim. Aziz ve celil olan Allah'a hamd ediyor, ona şükrediyor ve her türlü övgüye onu övüyorum. Bu araştırmayı imkan verdiği ve tamamlamaya yardım ettiği için ona hamd olsun. Bu araştırmayı bitirirken üzerinde hakkını vermem gereken iki önemli husus kaldı. Birincisi bu araştırmanın ortaya çıkardığı önemli sonuçları özetlemek. İkincisi konuyla ilgili bazı tavsiyeler ve önerilerde bulunmak. Araştırmanın sonuçları, Selefiliğin ilk ortaya çıkışından zamanımıza kadar çeşitli aşamalardaki tarihini gözden geçirirken, akide, bilgi, marifet ve teşri yasama alanlarında Selefi yöntemi incelerken ve bu yöntemin kurallarını araştırırken pek çok sonuca ulaştım. Bunların dikkat çekici olanlarını özetlemekle yetineceğim. Evet, bu dikkat çekici şeyler bakalım nedir? bir. Selef sözcüğü ve türevleri Arap dilinde keza Kur'an'da ve sünnette geçip gitmeye, öne geçmeye ve zaman yönünden önceliğe işaret etmek için kullanılır. Evet, selefin anlamı bu. iki. Selefi yönelişin ortaya çıkmasında topluca pay sahibi olan bir takım şartlar ve temel etkenler vardır. Bunlar şöyle ifade edilebilir. A. İslam ümmetinin içinde muhtelif fırkaların ortaya çıkması. B. İslam dünyasının genişlemesi. C. Arapça ve onun incelikleri konusundaki cehalet. D. Yabancı kitapların ve kültürlerin Arapçaya tercüme edilmesi. Evet.
E. Mu'tezile'nin ortaya çıkması ve Halkul Kur'an fitnesinin yayılması. Bu sebeplerle e, Selefilik ortaya çıkmıştır. Selef bunlara reddiye vermek için ortaya çıkmış o zamanda. Evet. Tabi daha önce vardı. Bunların çıkışıyla daha fazla e, selef e, Kur'an'ı ve sünnete e, insanları yönetmeye başladı. Üç. Selefi yöneliş İslam tarihi boyunca üç önemli aşamadan geçmiştir. Üç aşamanın da birbirinden ayrılan özellikleri vardır. Bunlar kendi çağlarını, gereklerini ve çevre şartlarına bağlı özelliklerdir. Bununla beraber hepsi usul ve kaidelerde ittifak halindedirler. Bu aşama şunlardır. Birinci aşama medeni etkileşim aşaması, ikincisi aşama ilmi donukluk ve mezhebi bölünme aşaması, üçüncü aşama batı ile temas aşaması. Evet. Dört selef uleması ile uleması ilgi ve ihtimallerinin çoğunu tevhid yöneltirler. Tevhide yöneltirler. Dua, adak, kurban, ümit, korku, tevekkül, yardım dileme, haşiyet ve inabet gibi her türlü ibadetin sadece Allah-u Teala yapılmasını, farziyetini vurguladılar. Evet. Beş selefin, selefin sıfatları konusundaki görüşü şu temellere dayanır. A. Yüce Allah'ın kendisi hakkında haberinde ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Rabbi hakkında haberinden gelen şeyleri tasdik etmeleri. B. Yüce Allah'ın kendisi için ispat ettiği ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin onun için ispat ettiği şeyleri ziyadesiz ve noksansız ispat etmek ve onun kendisi hakkında reddettiği şeyleri ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin onun hakkında reddettiği şeyleri de ziyadesiz ve noksansız reddetmek. C. Ayrıntılı ispata öz ve kısa nefiye bağlı kalmak. D. Sıfatlara naslarda geçtiği gibi onları tahrif ve ta'til etmeden gerçek anlamlarıyla inanmak. E. Sıfatları keyfiyetlendirmekten sakınmak, onları yaratılanların sıfatlarına benzetmemek ve onlar hakkında sözleri zat hakkındaki sözleri gibi kabul etmek. F. Allah Teala için kemalin en yüksek derecesini kabul etmek ve ondan her türlü noksanlığı reddetmek. G. Sıfatların manalarını kabul etmek ve onların hakikatlerini ve keyfiyetlerini Allah Teala'ya havale etmek. Evet. Altı selef ulemasına göre tevilin ıstılahta iki anlamı vardır. Biri tefsir ve beyandır. Diğeri merci, dönülecek yer ve bir şeyin dönüp varacağı gerçek demektir. Evet. Yedi selefin kader konusundaki görüşleri dört şeye imanı ihtiva eder. A. Allah-u Teala'nın her şeyi bildiğine ina, iman etmek. B. Allah-u Teala'nın yaratılanların kıyamet kopuncaya kadar ki kaderlerini levh-i mahfuzda yazdığına iman etmek. C. Allah-u Teala'nın etkin meşiyetini, dilemesini ve her şeyi kuşatıcı kudretine iman etmek. D. Evrendeki bütün varlıkları Allah'ın yarattığına iman etmek. Evet.
Sekiz, selefe göre sülûk, Allah-u Teala'ya götürecek her yolu izlemek anlamına gelen bu onun yürümenin mutluluğunu yaşamak için nefisleri terbiye etmek, tezkiye etmek, kalpleri temizlemek ve kalbin hastalıklarını tedavi etmekle mümkün olur. Evet. Dokuz, selefin imamet konusundaki görüşleri onların imam tayininin farziyetinde icma etmeleri şeklinde kendini gösterir. Çünkü bu konuda kitap ve sünnetten gelen çok sayıda delil bulunmaktadır. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. On, selef ulemasına göre bilgi kaynakları şunlardır. Vahiy, A. Vahiy, B. Duyular, C. Akıl, D. Fıtrat, E. Keşif ve rüya diye geçiyor. Selef uleması keşif ve rüyalar yoluyla bilgiye ulaşmanın mümkün olduğu görüşündedirler. Fakat keşif ve rüyaların da kaynağına göre rahmani olanı vardır, şeytani olanı vardır, nefsani olanı vardır. Onlar keşf ve rüyayı kayıtsız şartsız kabul etmezler. Bu bilgiyi kabul etmek için birkaç şart kural ortaya koymuşlardır. Bir, keşif sahibinin Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giden, kitap ve sünnete sarılan bir kimse olması. İki, keşif ve rüyaları kitap ve sünnete arz etmek, onlara uyanlara alınır, uymayanlar ve aykırı olanlar alınmaz, reddedilir. Üç, keşf ve rüya ile elde edilen bilgiyi sadece sahibini tahsis etmek, bu bilgi sahibinden başkasını bağlamaz. Dört, davalarda ve din meselelerde bunlara göre hükmetmek caiz değildir. Bunlar muteber şer'i delillere başvurma ihtiyacını ortadan kaldırır. Evet. Bu peygamber olmayanlara ait keşif ve rüyaların durumudur. Peygamberlerin keşif ve rüyaları selef ulemasına göre masum bir vahiy, vahidir. Bunların kaynağının Allah-u Teala olduğu kesindir. Bu, de, bu nedenle, bu nedenle onlara onların rüyaları haktır, hiçbir şüphe içermez. Evet. Sadece peygamberlerin rüyaları haktır. Diğer insanların rüyaları hak olmayabilir, batıl olabilir. Ee, hak olan da sadece kendini ilgilendirir, başkasına bu hüküm uygulanmaz. Evet. Burada tavsiyeler ve öneriler var. Alim diyor ki bir ve iki tavsiye. Benim de inşallah bunlar e, Müslümanlara olan tavsiyelerim. Birincisi, kendime ve Müslüman kardeşlerime gizli de ve açıkta Allah'tan korkmayı, sözde ve amelde ona karşı samimi olmayı, muhtelif konularda ve hayatın değişik alanlarında selefin yöntemini izlemeyi ve bu yöntemden ayrılmamayı tavsiye ediyorum. Çünkü bu yöntem ne kadar uyulursa ve bağlı kalınırsa eğrilik ve sapıklıktan da o kadar uzak kalınmış olur.
İki, İslam ülkelerindeki eğitim kurumlarına, eğitimin muhalif aşamalarına Selefi yöntemi öğretmelerini teklif ediyorum. Evet, bu nerede olursa olsun bu selefi yöntemi teklif etmek lazım. Çocuğuna, yakınına, akrabana, dışarıdayken, dışarıdaysan yani ayrı bir devletteysen komşuna verebilirsen, tanıdığına verebilirsen bu yolu iyi e, öğretip böyle teklif etmek lazım. Çünkü İslam ümmetinin bu yöntemi tanımaya ve ümmetin sapıklık ve yanlışlıklardan yaldızlı isimler ve sahte sloganlar altında ümmetin içine yerleşmeye çalışan sapık fikri yöntemlerin arkasında sürüklenmekten korunması için bu konuda selefin izinden gitmeyi acil ihtiyaç vardır. Maalesef günümüzde baktığımızda bidatler, kabirciler, e, ne bileyim mezhep taassupçuları, e, seleften ayrı görüşte olanlar, tasavvuftan olanlar maalesef günümüzde epey ilerlemiş, epey zemin hazırlamış insanların çoğu da maalesef oralara yöneliyor. Bundan insanları uzaklaştırmak lazım. E, neye ulaşabilirsek, kime ulaşabilirsek, kime bu hakkı anlatabilirsek anlatmamız lazım. Yoksa Allah muhafaza böyle bu durumda bu yöntemden mahrum kalırız. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yüce Allah'tan bu ümmetin öncesini ıslah ettiği gibi sonunu da ıslah etmesini, kendi katından bize rahmet, ilim ve firaset vermesini diliyorum. En son duamız şudur: Alemler Rabbi olan Allah'a mahsustur. Evet. Bu ümmet öncesinde neyle ıslah olduysa günümüzde de onunla ıslah olmak mecburiyetinde. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünecek. yetmiş ikisi cehennemde, biri cennette. Ey ya Resulullah, bu kurtulan fırka hangisidir? Ben ve ashabımın şu an üzerindeki bulunduğu yoldur. Evet, şu an üzerinde bulunduğu yoldur. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşamış olduğu döneme ait olan o anki duruma bağlanırsak inşallah sapmayız. Alimin dediği gibi alemle Rabbi olan Allah hamdolsun biz de diyoruz. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Kitabın sonu. Allah bunu bana bahşettiği için ona şükrediyor, ondan yardım diliyor ve ona sığınıyorum. Subhaneke Allahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.